Merhabalar değerli izleyenler, Almanya ve Türkiye'den son gelişmeleri aktardığımız bültenimize tekrardan hoş geldiniz. Dünya gözünü Kazakistan'a dikmiş durumda. Kazakistan'daki son durumu sizlere birazdan aktaracağız. Almanya'da aşı zorunluluğu tartışması siyasi partiler arasında çekişmeye dönerken tartışmalar tasarı hakkında yol alınmasını günden güne yavaşlatıyor. Bu haberle ilgili ayrıntıları da birazdan aktaracağız ve manşetimize de taşıdığımız haberle ilgili de bir ön bilgilendirme yapmak isterim. Türkiye'ye karayolu ile seyahat edenlerin kabusu haline gelen Sırbistan gümrüğünde yine olay çıktı. üç kişi doksan bin euro ile sınırı geçmeye çalıştı. Hatta bu üç kişiden biri parayı spor ayakkabısının içine saklamak istedi ama gümrük memurları bu durumu e, fark ettiler ve paraya el koydular. Bu olayın akabininde bültenimize geçmeden hemen önce yurt dışına çıkışlarda cebinizde nakit en fazla on bin euro bulundurabileceğinizi hatırlatmak isterim. Evet, şimdi gelişmeleri aktarıyoruz. Almanya'da aylardır süren aşı zorunluluğu tartışmaları partileri de birbirine düşürdü. Hükümet ortağı F D P genel aşı zorunluluğuna karşı bir önerge sunarken Ocak ayında Federal Meclis'te gündeme gelmesi beklenen ve birçok siyasetçinin destek vereceğini açıkladığı aşı zorunluluğu ile ilgili oturum ertelendi. Ana muhalefet Hristiyan Demokrat ve Hristiyan Sosyal Birlik partileri göreve başlamadan önce aşı zorunluluğundan yana olduğunu ilan eden Başbakan Olaf Scholz'e zaman kaybetmeden somut adımlar atma çağrısında bulundu. Doğalgaz zengini Kazakistan'da üretimin talebi karşılamaması sonrasında yaşanan sıkıntılara yüzde yüze yakın bir zamla çözüm bulununca ülkede tepkiler çığ gibi büyüdü. Ülkede protesto gösterileri başladı. Başbakan Askar Mamin e, istifa etti. Ancak eylemcilerin protesto gösterileri sürüyor. Tüm ülke genelinde OHAL kararı alındı. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ise bugün Kazakistan'a asker yollarken Rusya da bu kapsamda hava indirme kuvvetlerini ülkeye gönderdi. Kazakistan'daki olaylardan ve son olarak ülkeye Rusya'nın asker göndermesinden sonra akıllara Alman Bilim ve Siyaset Vakfı'nın iki bin on altı yılındaki analizi geldi. Almanlar Kazakistan'ın geleceğiyle ilgili bir senaryo hazırlamıştı. Söz konusu analizde ülkeyi yirmi sekiz yıl yöneten Nazarbayev'in iki bin yirmi bir yılında aniden öleceği ve ülkede bir takım eylemlerin başlayacağı ifade ediliyordu. Ayrıca iç savaşın ve karışıklıkların çıkacağı da belirtiliyor. Analizde Kazak lider Nazarbayev'in ölümü ve ülkedeki karışıklığın ardından Rus ordusunun müdahalede bulunacağı tezi üzerinde duruluyordu. Senaryo, Nazarbayev'in ölümünün ardından Kazak elitlerinin, elitlerinin bölüneceği ve Rus ordusunun Rusça konuşan nüfusun yoğun olduğu bölgelere koruma amaçlı müdahalede bulunacağı tezi üzerine inşa ediliyordu. Senaryodaki Rus müdahalesi ve Kazaklar arasındaki bölünmenin tutması ise dikkat çekti. Evet, dünya üç gündür Kazakistan'da yaşanan gelişmeleri izlerken bakalım bizim basınımız neler yapmış. Ee, Türkiye'de Anadolu Ajansı, Sabah, Hürriyet, Milliyet, Akşam gibi birçok internet sitesi ve gazete haberi önce görmedi ya da e, küçük gördüler. Yani birinci sayfada küçük bir yerde gördüler. Aynı siteler bugün itibariyle gelişmeleri okuyucularına aktarmaya başladılar. Bu da Türkiye'deki büyük büyük gazetelerin habercilik reflekslerini nasıl kaybettiğine dair bir hatırlatma olarak kalsın. Bu arada yine bizimle alakalı, Kazakistan ve bizimle alakalı bir durum. Türk Hava Yolları Kazakistan'a yaptığı tüm yolcu seferlerini dokuz Ocak'a kadar iptal ettiğini duyurdu. Alınan bilgiye göre bu ülkede yaşanan protestolar nedeniyle Türk Hava Yolları planladığı seferleri icra etmeme kararı aldı. Bu kapsamda dokuz Ocak'a kadar Kazakistan'a yapılacak tüm tarifeli seferler durduruldu. Türk Hava Yolları'ndan bahsetmişken Türk Hava Yolları Başkanı e, İlker Aycı'nın, Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı'nın ve eşinin e, Kazakistan'da mahsur kaldığı belirtiliyor. Bugün gazeteci e, Cüneyt Özdemir YouTube kanalındaki yayında bu bilgiyi doğrulattığını söyledi ve İYİ Parti'den bir isim Ali Kıdık da e, bu bilgiyi doğruladığını söyledi. Umarım kısa sürede oradan kurtulurlar, başlarına bir şey gelmez. Bununla alakalı şu ana kadar bir resmi açıklama ben görmedim. Görseydim bültenimizde bunu da sizlere aktarmaya çalışırdım. Dediğim gibi umarım hiçbir zarar görmeden T H Y Başkanı ve ailesi, eşi, eşi hanımefendi kısa sürede oradan kurtulabilirler. Evet, dün akşamdan itibaren bu hem Kazakistan'daki olaylar hem de Fed'in, A B D Merkez Bankası Fed'in faiz arttırımı yönündeki işaretleri kripto para piyasalarını sarstı. Kripto para piyasalarında yeni bir deprem yaşanıyor. Bitcoin ve Ethereum başta olmak üzere önde gelen kripto paralar güne sert değer kayıpları ile başladı. Dediğim gibi bu düşüşün arkasında A B D'den gelen faiz artırımı sinyali ve Kazakistan'daki gösterilerin olduğu düşünülüyor. Ve manşet haberimiz ee, Sırbistan gümrüğü. Sırbistan üzerinden Türkiye'ye gelen üç kişinin doksan altı bin eurosuna el konuldu. İzin yolu haberde yer alan bilgiye göre dört Ocak iki bin yirmi ikide üç Avusturya vatandaşının Türkiye'ye seyahat etmek için kullandığı bir B M W'nin ayrıntılı inceleme için Kenara çekilmesinden sonra olay ortaya çıktı. Kontrol sırasında yanlarında toplam doksan bin euro bulunan yolculardan biri paranın bir kısmını o sırada giydiği spor ayakkabının içine sakladı. Bu doksan bin euro içerisinden onar bin euro her bir yolcuya iade edilirken kabahat kanunu gereği geri kalan altmış bin euro tutarındaki paraya, paraya el konuldu. Bu olaydan bir gün önce üç Ocak'ta Türkiye'den Almanya'ya arabayla seyahat eden iki Irak vatandaşının ayrıntılı incelemesi sırasında e, ülkeden çıkarken elli altı bin altı yüz altmış beş euroluk kayıt dışı parası ele geçirildi. Yine bu kişilere de onar bin euroları verildi. Yani yirmi bin euro, geri kalan otuz altı bin altı yüz elli beş euroya el konuldu. Evet sevgili Artı kırk dokuz izleyenleri, bu haberle e, bültenimize son veriyoruz. Yarın ve e, diğer haftanın diğer günlerinde yeniden görüşmek üzere ama son olarak şunu tekrar söyleyeyim. Yurt dışına çıkışlarda, Almanya'dan yurt dışına çıkışlarda ya da Türkiye'ye gelirken ya da Türkiye'den Almanya'ya giderken cebinizde en fazla on bin euro olmasına dikkat edin. on bir bin euronuz varsa bin euronuz Sırbistan'daki gümrüğe takılır. Ayrıca e, şunu da söyleyeyim. E, şimdi az önceki aktardığımız haberde de e, spor ayakkabısının içine e, gizlemeye çalışıyor o parayı. Yani gümrükte bunlar fark ediliyor. Daha önce ben e, burada Artı kırk dokuz haber sitesinde e, iç çamaşırını saklayan, sütyenine saklayan, donun içine sokan, e, gömleğinin ya da ceketinin gizli bölme, gömlek ve ceketlerine gizli bölmeler oluşturup e, bu kıyafetlerin içine para gizlemeye çalışan e, insanların, ki bunların arasında maalesef bizim insanlarımız, yani Türkiye kökenli e, insanların da olduğu ve bunların daha fazla olduğu biliniyor, görülüyor. E, ve paralarınız bu şekilde çarçur oluyor. Bu şekilde Sırbistan devletine ya da Sırbistan gümrüğündeki e, o görevlilerin cebine girmiş oluyor. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim, öneririm. E, dediğim gibi buna dikkat edelim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.